Evet arkadaşlar, e, yolculuğumuz devam etmektedir. Çana, Eskişehir Çanakkale arası e, birinci videoda çekmiş olduğum e, kısımda İnegöl'e kadar olan kısmımızı iki nokta yedi litre ile tamamlamış bulunmaktayız. Şu anda kilometremiz yüz yetmiş üç kilometre olmuş durumda. Bursa çevre otobanından çıktık. Ee, Karacabey'e doğru e, yavaş yavaş ilerliyoruz. Yine kilometremiz doksan. Tabi otobanda birazcık e, yüz seviyesine çıkmış bulundu e, süratimiz. doksan beş yüz doksan beş yüz seviyesinde e, devam ettik. Dolayısıyla e, yakıtımızda çok cüzi bir miktar artış oldu ve şu anda yakıtımız iki nokta dokuz litreyi göstermektedir yüz kilometrede. Kilometremiz yine görüyorsunuz yüz yetmiş dört kilometre olmuş durumda ve doksan kilometre ortalamaya düşmüş durumdayız. İnşallah Çanakkale'ye Bandırma, Biga ve Çanakkale girişlerinde de durumu size yine bildireceğim. Şimdilik hoşça kalın.